Gençler selam. Geldik on ikinci günün ilk videosuna. Yavaş yavaş organellerde sona doğru geliyoruz. Belki de öğrenci arkadaşlarımın en çok zorlandığı hücre zarındaki madde geçişlerine doğru giriş yapacağız. Şimdi organellerden peroksizomdayız. Peroksizom ökaryotlarda bulunan bir organel ve yine bu arkadaşımız tek zarla çevrili bir organel olarak karşımıza çıkacak. Çift zarlı organellere zaten şimdi geçeceğim mitokondri ile beraber. Oksitleyici ve antioksidan enzimler içeriyor. Bu arkadaşımız bakın şu mikroskop görüntüsü. Bu da bir temsili çizimi. Şurada kristalize enzim birikimleri var. Mikroskopta gördüğünüz şu alanı temsil ediyor. Peki bu arkadaş ne yapıyor? İçinde dışında ne var? Bakalım. Genel olarak zararlı maddelerin yok edilmesinden sorumludur. Bazı peroksizomlar yağ asitlerini mitokondrinin kullanabileceği daha küçük moleküllere çevirebilir. Bunu da neyle yapar? Oksijen kullanarak yapar. Yani mitokondri için yağ asitlerini gönderecek ve yağ asitlerini daha küçük moleküllere dönüştürüyor. Ve bunu ne için veya ne kullanarak yapıyor? Oksijen. Bu çok önemli. Çünkü bu oksijen kullanan iki organelden biri olduğu anlamına gelir. Biri mitokondridir. Hatırla mitokondriyi bahsedeceğiz ama bilgi olduğunu düşünüyorum. Besinleri oksijenle parçalayarak A T P elde ediyorduk. Karbondioksit ve su çıkıyordu. Mitokondri oksijen kullanır. Bir diğer organelimiz kimmiş? Peroksizom da oksijen kullanıyor. Mitokondri için yağ asitlerini küçülterek, o yüzden bu bilgi bizim için çok kritik ve çok önemli bir bilgidir. Böylece oksitleyici reaksiyonları gerçekleştirmiş olur. Ne demiştik? Oksitleyici enzimler içerir. Ökaryotlarda oksijen kullanan ikinci organ olduğunu söyledik. Birincisi de mitokondridir. Burada belirttiğim gibi. Alkol, ilaç gibi zararlı maddelerin toksik, yani toksik demek zehirli demek. Etkilerini peroksidaz ve katalaz enzimleri sayesinde yok eder. Özellikle katalaz burada çok önemli ki bunlar antioksidan enzimdir. Yani biraz dersin başında bahsettiğim oksitleyici olması ve antioksidan enzimlerin içermesi budur. Oksijen kullanıyor, oksitleyici ve antioksidan, yani zehirli atıkları zehirsiz hale getiriyor. Burada en önemlisi ve en çok karşınıza çıkacak olan katalazdır. Katalazı özellikle biz karaciğer enzim sorularında göreceğiz. Bununla ilgili birkaç video çekmiştim. Ee, şimdi onunla ilgili bir hatırlatma daha yapacağım. Hücre metabolizması sonucu oluşan hidrojen peroksidi, yani namı değer H iki O ikiyi antioksidan katalaz enzimleriyle su ve oksijene çevirir. Denklemimiz de şudur. Bu hidrojen peroksidazdır. Katalaz özellikle karaciğerde bol miktarda bulunur. Su ve oksijene çevirerek Bu hidrojen peroksidin zararlı etkisini zararsız hale getirir. Şimdi hocam e, hemen şuraya bir çizmeye çalışayım senin için. Hatta şuradaki şeyi de büyüteyim. Şöyle kaplar verirler enzim sorularında. Enzim anlatırken söylemiştim. Burada bir kez daha hatırlatayım. Buraya böyle bütün karaciğer, buraya parça karaciğer, buraya da ezilmiş karaciğer koyarlar. Bütün karaciğer, parça karaciğer, ezilmiş karaciğer. Sonra derler ki buraya ben hidrojen peroksit ekledim. H iki O iki. Şöyle H iki O iki, H iki O iki. Ve derler ki burası bir, burası iki, burası üç. En hızlı üçte, sonra ikide, sonra da birde reaksiyon oluyormuş. Sebebini sorarlar. Sen de dersin ki hocam yüzey alanıdır. Enzimlerin e, yüzey alanı e, yüzey alanı etki ettiği için burada işte sübstrat yüzeyi büyüdüğü için enzimler daha çok etki eder dersin ama yanılırsın. Bu soru yüzey alanı sorusu değildir. Sen karaciğeri parçaladığında karaciğerin içerisindeki katalaz enzimi açığa çıkar. Bu enzim hidrojen peroksidi parçalar. Burada sübstrat karaciğer değil, burada sübstrat hidrojen peroksittir. Önemli bir soru tipidir. Enzimlerde tekrar anlatmıştım bunu. Burada bir kez daha hatırlatıyorum. Çok önemli olduğundan dolayı. Devam ediyorum. Ee, hayvansal organizmalarda peroksizomlar özellikle nerede demiştik? Karaciğerde bulunur. Bunun dışında kalp, kas ve böbreklerde bulunur. Bitkilerde de tohumlarda ve yapraklarda peroksizom organeli bol miktarda bulunacaktır. Geldik işte oksijen kullanan iki organelden bir diğeri ve ana ve en çok bildiğiniz mitokondri organeline. Mitokondri işte bu derste beni dinlerken, evinize giderken, evinizden çıkarken, yani hayatınızda ne yapıyorsanız sizin için gerekli olan enerjiyi yani A T P'yi üreten ana organeldir. Hücrelerin enerji santralidir. Mitokondride gerçekleşen şu denklem, yani besini, buradaki besinimiz glikoz, glikozu oksijenle parçalıyoruz. Karbondioksit ve su ve otuz iki A T P elde ediyoruz. İşte bu olayın genel ismi hücresel solunumdur. Yani sol hücresel solunum deyince nefes alıp vermek aklınıza gelmesin. Hücrelerde enerji üretme yolu aklınıza gelecek. Mitokondri hücrenin ihtiyaç duyduğu A T P'nin büyük bir kısmını oksijen kullanarak sentezleyen organeldir. Şimdi buradan şu çıkabilir. Ee, hocam demek ki bütün enerji A T P üretmiyor mu? Evet. Bazen şey, mitokondri üretmiyor mu? Evet. Ee, on ikinci sınıfın müfredatında yer alacak. Y K S'ciler, e, A Y T'ciler bunu daha iyi bilecekler. E, fermentasyon yoluyla da enerji üretilebiliyor. Ama şimdilik o detaya girmeyeceğiz. Büyük oranda mitokondride hücresel solunumla gerçekleşir bu olay.
Prokaryot hücre yapısına sahip bakterilerde ve arkelerde bulunmaz. Neden hocam? Çünkü prokaryotlarda, bak tekrar hatırlatıyorum, karyot çekirdek demek. Bu arkadaşlarda çekirdek yok. Zarlı organel yok. Bakteri ve arkelerde zarlı organel bulunmaz. Hocam bunu artık kafamıza sokacağız. Bak bakteri ve arkeleri e, yani prokaryotlar bir hücreli, ökaryotlar çok hücreli demiyoruz. Israrla söylüyorum. Prokaryotlar karyot, çekirdek, çekirdeği olmayan, çekirdeği olmayanın zarlı organeli de olmaz. Tamam mıyız? Dolayısıyla zarlı organel yoksa mitokondri gibi çift zarlı bir organel hiç yoktur. Mitokondri çift zarlı bir organeldir. Bunun dışında tabii ki her derste başta söylediğimiz memeli olgun al yuvarlarında bulunmayacaktır. Hatta mitokondri ile ilgili şunu söyleyeyim. Mitokondrinin şimdi bahsedeceğim bazı özelliklerinde, mesela içinde D N A var diyeceğim. D N A'sı halkasal yapıda. Bu da endosimbiyoz teorisine dayanıyor. Ee, ama eskiden bunu anlatıyorduk, şimdi anlatmıyoruz. Böyle bir kulak dolgunluğu olsun diye bu teoriden bahsedeyim. Meraklı arkadaşlar e, gerekli aramaları yapıp merakını giderebilir. Burada detaya girmeyeceğim. Şimdi önemli birkaç özellik var. Glikoz. Bir kere bu bahsettiğimiz glikoz mitokondrinin içine girmiyor. Bazı tepkimeler olacak. Önemli olduğu için yazacağım bunu. Glikozun, glikozun piruvata kadar pürüvik asit ya da piruvat, piruvat diyelim, piruvat. Piruvata kadar parçalandığı şu ana denklemene glikoliz diyoruz. Hocam bunu niye yazdım? Çünkü bu tüm canlılarda görülen ortak bir reaksiyondur. Dolayısıyla burada olan her olay canlıların ortak özelliği sayılabilir. Ee, burada bu olay için iki A T P kullanılır. dört A T P açığa çıkar ve iki tane de N A D H veya N A D H iki oluşur. Ee, ya hocam T Y T girecek öğrencilerin bunu bilmesine çok gerek var mı? Ya aslında çok da gerek yok işin açığı söylersem ama bir tık detaya girmek istedim. Böyle bir durumda olduğunu bilin. Ee, A Y T'cileri de çok dinlediği için özellikle bu kısımları orada çok önemli olacak. Bunu özellikle bir de şuradan bağlayacağız. Mitokondriye glikoz girmeyecek. Mitokondriye glikoz parçalandıktan sonra oluşan pürüvik asit giriş yapacak. Bu önemli bir bilgi çünkü çok karışıyor. Hücrenin içinde glikoz var ama hücrenin sitoplazmasında glikoz pürüvik asite kadar parçalanır. Mitokondriye pürüvik asit giriş yapar. Tamam mıyız? Burada anlaştık mı? Bunun dışında prokaryotlarda zarlı organel bulunmadığı için mitokondrinin işlevleri hücre zar kıvrımlarında gerçekleşir. Yani prokaryotlarda da solunum var. Hücresel solunum, ama prokaryotlarda zarlı organel bulunmayacak. Bu nedenle olay sitoplazmada, ve hücre zar kıvrımlarında gerçekleşecek diyorum. Ve mitokondrinin yapısına şöyle bir giriş yapıyorum. Ne demiştik? Bir kere bu arkadaşımız bir çift zarlı organel. İçindeki zar e, şurada olduğu gibi şöyle içe katlanmalar yapmış. Dıştaki zar biraz daha düz. Şu şekil bir mikroskop şekli. Dıştaki zar düzken içte şu gördüğünüz katlanmalar yapıyor. Hocam bu katlanmaları niçin yapıyor? Daha fazla enerji üretmek için. Peki bunların ismi ne? Hocam bu katlanmalara krista diyoruz. Hücredeki bu e, iç zarın katlandığı bu katlanmalar krista adını alır. Ve kristaların yüzeyinde elektron taşıma sistemi dediğimiz bir e, enerji üretme mekanizması vardır. Ve burada A T P sentezleyen enzimler bulunur. Özellikle A T P sentaz bulunacaktır bu kristaların üzerinde. Peki mitokondrinin iç kısmına, bu sıvı kısmına ne diyoruz? Hocam matrix diyoruz. Bak şurası dış zar, şurası iç zar. İç zarın kıvrımlarına ne ad verdik? Krista. Hatta şöyle maviye alayım. İç zarın kıvrımlarına krista dedik. Bu sıvı kısmına ne ad verdik? Matrix adını verdik. Kristada ne bulunuyordu? Elektron taşıma sistemi elemanları ve A T P sentaz gibi A T P üretiminden sorumlu enzimler bulunuyor. Peki iç kısımda, yani şu sıvı kısımda ne bulunacak? Hücrenin kendisine ait D N A'sı, ribozomu ve e, R N A'sı bulunur. D N A, R N A ve ribozom bulunacak. Nerede hocam? Sıvı kısım yani matrixte. D N A'sı olduğu için kendini çoğaltabilir, kendisini eşleyebilir ama dikkat, kim kontrolünde? Çekirdek kontrolünde bunu yapabilir. Kafasına göre öyle kendisi çoğalamaz. Hangi hücrelerde miktarı çoktur mitokondrinin dersek, hocam enerji ihtiyacı çok olan her hücrede, mesela kas hücrelerimizde bol miktarda mitokondri bulunur. Daha önce de söylemiştim. Bir organelin sayısı o hücrenin ve o organelin, e, o organın yapısı ile ilgilidir. Tükürük bezlerinde golgi bol miktarda var. Kas hücrelerimizde mitokondri bol miktarda var. Neden? Çünkü enerji ihtiyacımız çok fazla. Ribozom ve R N A'sı bulunduğu için kendi protein sentezinde yapabilir. Burada dikkat edeceğimiz önemli husus ne dedik? Tekrar hatırlatalım. Buradaki D N A halkasal D N A. Yani normal bir hücrenin çekirdeğinde ne bulunacak? O bildiğiniz klasik helix yapısında D N A. Ama mitokondrinin içinde D N A var mı? Var. Ama nasıl yapıda? Halkasal. Halkasal derken hocam neyi kastediyorum? Şöyle çift zincirli bir yapı ama biraz öncekinden farklı, dikkat edersen halkasal yapıda.
Ribozomları ve R N A'ları var dedik. E, A T P üretiyor. Solunum enzimleri nerede? Matrix'in içerisinde bulunacak. Su ve mineraller bulunacak. Görevi neydi? Hocam tekrar hatırlat. Görevi oksijenli solunumun gerçekleştiği yerdir. Hücrenin enerji ihtiyacını karşılar bizim, e, enerji santrallerimizdir. Kendine özgü D N A'ları ile gerektiğinde çekirdek kontrolünde çoğalabilirler. Kendi başlarında değil, çekirdek kontrolünde. Ribozomları sayesinde proteinlerin bir kısmını sentezlerler. Tabii ki bir kısmını da sitoplazmadan alacaklar. Unutmamak lazım. Enerji tüketiminin çok olduğu kas, sinir, böbrek ve sperm gibi hücrelerde bol miktarda bulunur. Mitokondri hücreden çıkarılırsa veya zarar görürse enerji üretimi durur. Enerji yoksa hayat yok. Enerji ihtiyacı çok olan sinir, kas, sperm gibi hücrelerde sayısı fazladır. Tekrar hatırlatıyorum. Sperm yumurtayı döllemesiyle oluşan zigotta mitokondri çoğunlukla yumurtadan gelir. Bak bu önemli. Şimdi şu yumurta hücresi, şu sperm hücresi. Sperm hücresinde mitokondri şu kuyruk kısmında kuyruğun hareketini sağlıyor. İçeriye bu spermin baş kısmında bulunan kromozomlar girer. Hani yirmi üç babadan yirmi üç anneden ya. Ama şu kuyruktaki mitokondriler girmez genellikle. Peki ne olur? Mitokondri yumurtadan gelir. Yani şu anda beni dinlerken sarf ettiğiniz A T P'nin kaynağı ta geri gittiğinizde o oluşumuzun ilk günlerinden annenizden gelen mitokondridir. Yani hali hazırda size şu anda enerji veren annenizin size aktardığı mitokondridir. Hala annemizin, e, enerji santrallerini kullanıyoruz. Sevgili annelerimize buradan selamımızı da iletiyoruz. İşte bu yüzden de Havva D N A'sı olarak da adlandırılır. Çünkü geriye doğru gittiğinizde o da annesinden aldı, o da annesinden aldı. Ee, bu da böyle bir biyoloji bilgisi olarak kalsın. Peki bununla ilgili bir soru sorulmuştu. Onun benzerini hazırladım sizin için. Verilenlerden hangisi üretilen A T P miktarını doğrudan etkilemez? Hocam mitokondri yapma hocam. Olmazsa olmaz. Oksijen olmazsa olmaz. Neden? Çünkü glikozu neyle parçalayacaksın? Oksijenle. Su. Hocam bu reaksiyonlar enzimsiz olur mu? E, enzim. Ama sentrozom A T P üretimini doğrudan etkileyen bir organel değildir. Sentrozomun görevi neydi? Özellikle hücre bölünmesinde iğ ipliklerini kutuplara çekmektir. O yüzden cevabımız E şıkkıdır diyorum. Plastitlere yani kloroplast, kromoplast ve lökoplasta bir dahaki derse geçeceğim. Ufak bir ara veriyorum. Az bir nefesten açsan yemeğini ye, A T P'ni al. Bir dahaki derste görüşmek üzere.